Y K S'de derece yapmak istiyorsan yorum yeteneğini geliştirmen lazım. Ömer ile Zehra'nın aynı katta inmiş olma olasılığı sorulmuş. Önce videoyu durdur, kendin dene. Bu tarz orijinal soruları kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı unutma. beş kişi var. dört katlı binanın her katında en az bir kişi indiğine göre bu katlardan birinde iki kişi inecektir. Bu iki kişiyi beşin ikilisiyle hesaplarız. Yani on farklı şekilde seçilebilir. Diyelim ki birlikte inen bu ikisi olsun. Bu ikisini tek kişi gibi düşünürsem kişi sayısı dört olur. dört kişi de dört kata dört faktöriyel, yani yirmi dört farklı şekilde inebilir. O halde tüm durumlar on çarpı yirmi dörtten iki yüz kırk olur. Ömer'le Zehra aynı katta inmişse bu ikisini tek kişi olarak düşünürüz. Bunların inebileceği dört tane kat var. Yani dört farklı şekilde inebilir. O halde diğer üç kişi de kalan üç kata üç faktöriyel, yani altı şekilde inebilir. O halde istenen durumların sayısı yirmi dörttür. O halde olasılığımız yirmi dört bölü iki yüz kırktan bir bölü on olur. Paydayı on ile genişletirsem cevabı yüzde on olarak bulurum.